Merhaba, ben Zeynep Ela. Sabancı Ortakları ve Çalışanları İlkokulu dört E sınıfındanım. Kitap okumayı çok seviyorum ve Türkiye'nin ilk kadın pilotu olan Sabiha Gökçen'in hayatını çok merak ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Sabancı Ortakları ve Çalışanları İlkokulu'ndan dört E sınıfındanım. Kitap okumayı ve öğrenmeyi çok sevdiğim için Türkiye'de rock müziğin öncülerinden olan Barış Manço'yu merak ediyorum. Görüşürüz.
Merhaba, ben Şevval. Annemin ev işlerine yardım ediyorum.
Merhaba, ben Ahmet. Sabancı Ortakları Çalışanları İlkokulu'nda dördüncü sınıftayım. Sevdiğim şeyler: futbol oynamak, televizyon izlemek, aileme yardım etmek, kitap okumak. Ve Nasrettin Hoca'nın hayatını çok merak ediyorum. Ve özellikle Ya Tutarsa hikayesini çok merak ediyorum.
Merhaba, benim adım Yunus Emre. dört E sınıfına gidiyorum. Resim yapmayı, kitap okumayı, Lego oynamayı çok seviyorum. Hoşça kalın.
Merhaba, benim adım Eylül Ada. Kitapların hayal gücümüzü geliştirdiğini düşünüyorum. Barış Manço'nun çocukları çok sevdiğini duymuştum. Onun hayatını çok merak ediyorum.
Merhaba, ben Ahmet. Kitap okumayı çok seviyorum.
Merhaba, ben Güllü. Sabancı Ortakları ve Çalışanları İlkokulu dört E sınıfına gidiyorum. Bu projede yeni şeyler öğreneceğimi düşünüyor ve bu projede bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Görüşmek üzere.